E, Fatma Hanım yani arada böyle şov yapan açıklamalarıyla Edirne gündemini e, değiştirmeye çalışıyor ama yani Toplu Konut İdaresi e, şehrin istediği yerine istediği zaman e, kendisine özel yasayla konut yapabiliyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. E, C H P'li belediyelerin e, onlara yer göstermesiyle alakalı talebi de yani e, Edirne'de Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin onlara yer gösterme zorunluluğu olmadığı gibi e, kendileri bu projenin içine e, girerken muhtemelen de bu hazırlıkları yapıp girdiler. E, izlediğim kadarıyla haberi e, Fatma Hanım e, C H P'li belediyeler yer versin, biz daha fazla konut Edirne'ye yapacağız dedi. Bakın Edirne'de mesela e, Fatma Hanım'ın hiç Edirne Belediyesi'nin yerlerine e, Edirne Belediyesi'nden beklentiye girmesine gerek yok. Ben ona hazır bir iki yer söyleyeyim. Mesela askeri lojmanlar yıkıldı kale içinde, hiçbir şey yapılmadı. Yine e, Şükrüpaşa Mahallesi'nde polis lojmanları yıkıldı, hiç yerine bir şey yapılmadı. E, Edirne'de yine Saraçhane'de e, eski İmam Hatip Lisesi yıkıldı, yerine hiçbir şey yapılmadı. Madem e, toplu konutun sayısını arttırmayla ilgili Sayın Vekilin böyle bir talebi var, e, hazırda devlete ait bir sürü boş arsa var. Niye şehrin dışına e, toplu konut yapmaya çalışıyorlar? Bu yerlere yapsınlar. E, bu konutlara ihtiyacı olan insanlar da sosyal e, çevresi olan yerlerde konut sahibi olsunlar. Niye e, ulaşımı uzak noktalarda konut yapmaya çalışıyorlar? İstedikleri zaman e, istediği yere inşaat yapabilen bir anlayışları var. E, geçtiğimiz günde biliyorsunuz e, bir şirketi kurtarma adına, e, batık kredileri kurtarma adına İstanbul'da Kemer Country'de yeşil alanı e, toplu konuta çevirebildiler. Demek ki ellerinde böyle bir güç var ve e, belediyelerden bu beklenti içine girmeleri de yersiz. Çünkü İller Bankası'ndan e, verdikleri kredilere baktığınız zaman e, geçtiğimiz günlerde de e, Genel Başkan Yardımcımız da e, bunlarla ilgili bilgi verdi. yüzde doksan yediler seviyesinde AK Partili belediyelere kredi çıkıyor. Yani e, böyle bir desteği belediyelere vermedikleri gibi belediyelerin ellerindeki arsalara veya belediyelerin destek çıkmadığı ile ilgili bir şeyler söylemeye çalışıyor. Hoş, e, Toplu Konut İdaresi arsa satışı da yapıyor. Yani e, biliyorsunuz isteyene arsa da satarız. Demek ki ellerinde arsa var, e, satmaya çalışıyorlar. E, arsayı satacağınıza toplu konut yapın. E, daha fazla vatandaş faydalansın. Fatma Hanım e, bu açıklamalarıyla yine Edirne'de e, şov yapmaya çalışıyor ama gerçekten e, madem e, bize samimi olarak bir şeyler yapmaya çalıştığını göstermeye çalışıyor. İşte üç tane nokta söyledim ben. Hepsi de konut alanı. E, polis lojmanlarının yıkıldığı alan, askeri lojmanların yıkıldığı alan ve Saraçhane'deki İmam Hatip Lisesi. E, bununla ilgili belediyeye imarla ilgili bir destek istedikleri zaman zaten e, belediye bu desteği verecektir. Yeter ki buraları konut yapsınlar. E, ihtiyacı olan vatandaşlar da bu konutlardan faydalansın. Yani e, bununla ilgili hiçbir engel yok.